Merhabalar değerli izleyenlerim. Mutlu Yuvam YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Herkese güzel bir günden sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Umarım iyisinizdir. Çok şükür biz de iyiyiz. Ben bugün halamlara geldim. Çocuklarımla beraber. Biz geldik.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, çocuklar ayakkabılarınızı çıkarın. Evet, bu şekilde halamlara geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çekebilir miyiz? Müsaade var mı?
Aynen aynen. Var, gel bak, börek yapıyorum. Ispanaklı, lor peynirli börek.
Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Halam kendi elleriyle bu şekilde bize gül böreği yapıyor. Ispanaklı ve lorlu.
Daha da var zaten. Bak oradaki ıspanağı da şeyi göster iç, iç harcını.
Hemen iç harcını da göstermek istiyorum sizlere bu şekilde. Çok lezzetli görünüyor.
Biraz da böyle bundan.
Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Keşke zahmet etmeseydin.
Bir de şeyi de göster istersen, bak orada.
Evet, başka menümüzde neler var? Bu şekilde bir tencere dolusu sarmamız var.
Zeytinyağlı sarma var.
Zeytinyağlı sarmamız var.
Sadece zeytinyağı kullandım yaparken. Böyle hiç ayçiçek yağı eklemedim böyle. Hatta al bir tane böyle tadına bak, şöyle bir şey yap.
Yo, ellerim şu an yıkanmamış.
Bak bak şöyle bir göstereyim.
Ha, çatal.
Şöyle göstereyim istersen.
Tamam, sen sadece bize tanıt bu şekilde. Evet.
Bir tadına bak, şöyle bir kes böyle şeyini göster. İç kısmını da göster böyle. Bu çoğunlukla şeyden oluyor. E, soğan ve sarımsak bol oluyor. Başka bir şey de pek girmiyor.
Hmm, çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Dumanı daha üstünde. Evet, bu şekilde.
Evet. Şimdi ben bunu da fırına atayım. Gel istersen fırına götürelim beraber. Burada da fırın var. Bak buradakini de göster ama diğerine atıyorum ben.
Nerede?
Buradaki fırına atmıyorum.
Bu arada hayırlı olsun, iyi günlerde kullan.
Ah, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ankastre seti aldı alan, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun markası neydi?
Onun markası mı? Beko.
Beko'nun ürünü bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Çok şık duruyor. Evet, biz diğer fırına doğru ilerliyoruz.
Evet, gel.
Ee, diğer odadan bu şekilde balkona çıktık. Ben hemen bir terlik giyeyim.
Bak benim buradaki kileri. Kilerimi de göster istersen. Bak bunları da mesela ben gösteriyorum bunları.
Oo, bunlar da kışlıkları. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Şimdi
Stok yapmış, kış hazırlığı.
hı, şöyle fırına attım.
Aa, bunlar çok güzel böyle. Tek kullanımlık değil mi?
Evet aynen vakumlanmış.
Evet, çok güzel.
Bugün o gördüğün e, e, don e, sarmadan iki kutu yaptım böyle. İki şişe yaptım.
Aynen, çok güzel görünüyor.
Yani bu şekilde iki şişeden e, yarım tencere sarma çıkıyor.
Bunun yapılışı nasıl? Tuz falan kullanıyor musun?
Yok hayır, tuz falan kullanmıyorsunuz. E, sadece böyle katlayıp e, kavanoza koyuyorsunuz. Ondan sonra kapağını kapattıktan sonra sıkıca e, ters çevirip e, vakumlama işlemi yapıyorsunuz.
Anladım.
Tencerenin içine de su ekliyorsunuz. Vakumlanıyor.
Hmm.
Neyse, güle güle tüket bunları.
Aynen, turşular var.
Afiyetle. Evet.
Bu da zaten senin tarifin. Sen ver.
Aa, çok güzel görünüyor bu.
Yok şey aynen diğer turşu.
Yok, bu dikkatimi çekti. Evet, bunun lezzeti çok güzel.
Aynen. Sen vermiştin onun tarifini bana.
Evet.
Bir de
Sen domateslerini bu şekilde küçük kavanozlarda mı hazırlıyorsun?
aynen o bize yetiyor zaten.
Yetiyor mu?
Aynen. Zaten biraz da yemeğe salça da eklediğim için bir kavanoz yetiyor.
Evet, burada da Yurdum markasının domates salçası var.
Onları çok ucuza almıştık. yedi liraya almıştık ama şu an otuz beş lira olmuş yani.
Bim'in ürünüydü yanılmıyorsam.
Aynen.
Burada da ev yapımı bir biber salçası var.
Salça.
Burada da zeytinler var.
Aynen. Onu da annemle beraber yaptık zaten zeytinleri.
Çok güzel kurulmuş. Afiyetle tüketin.
Fırın biraz kirli. Bu e, ev, buradaki balkondaki fırın.
Burayı sen kızartma
Evet aynen, kızartma için biraz böyle tozlanmış.
kızartma mutfağı. Ha.
Çünkü yukarıda da şey var ya, tadilat var daha. Onun için buradan böyle tozlar geliyor fırının üstüne.
Evet, tadilat. İyi, mantıklı aslında.
Aynen.
Akasya seti alınca bunu da burada değerlendirmiş halam. Çok iyi.
Aynen.
Burada balık falan kızartmak daha mantıklı.
Ya buradaki to- buradaki tozlar dediğim gibi yukarıda tadilat olduğu için böyle tozlar geliyor.
Evet.
Günlük de siliyorum ama yine de geliyor bu şekilde.
Ne kadar süre pişecek bu? Kaç dakika?
Bu yani bir yarım saat böyle yüz seksen derece yaptım şöyle.
Kaç derecede?
yüz seksen derece, şurası iki yüz, burası.
yüz seksen derecede yarım saat boyunca pişecek.
Aynen. Aynen.
Neyse, daha sonra pişmiş halini de paylaşacağım sizlerle. Biz tekrar mutfağa doğru geçiyoruz. Evet, şöyle de halamın mutfağını göstermek istiyorum sizlere. Hemen dışarıdan geldiğiniz gibi kapı mutfağa açılıyor. Bu şekilde göstermek istiyorum mutfağını. Evet, annem ve yengem de geldi şu an. Ben hemen onları da kapıyı açıyorum.
He, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler. Bir şey olmaz büyüğüm, ne olacak?
Evet, ben hemen böreği kontrol etmeye geldim. Oo, bayağı sıcak. Evet, çok güzel kabarmış. Üstü biraz kızarmış ama bir beş altı dakika daha pişmesi gerekiyor. Ben hemen tekrar içeri geçiyorum. Evet, menümüzün diğer yemeği de cevizli köfte. Bu şekilde kabımızın içine bulgurumuzu koyduk. Kaç bardak bulgur kullandın?
Bardakla değil, yedi yüz elli gram ekledik. yedi yüz elli gram bulgur.
Evet, burada yedi yüz elli grama yakın esmer köftelik bulgurumuz var. Biz bunu soğuk suyla iyice ıslıyoruz. Isladıktan sonra ağzını bir tepsiyle kapatıyoruz.
He? Vereyim mi? Biraz daha koyayım.
Evet, bu şekilde bir buçuk su bardağı suyla
Aynen. Bir buçuk su bardağı ekliyoruz.
ıslıyoruz. Çeşme suyu kullanıyoruz. Sıcak olmayacak suyumuz. Tamam, yeterli bu kadar. Şöyle çekiyorum. Bence yay hepsini.
Tam şöyle bir.
Bulgurunu yay, iyice bütün suyu çeksin. Üzerine de bir tepsi kapatalım ama.
Hı hı.
Yarım saat ya da bir saat kadar dinlendireceğiz. Vaktiniz kısıtlıysa sadece yarım saat yeterli oluyor. Vaktiniz varsa bir saat dinlendirirseniz daha güzel oluyor. Evet, bu şekilde hemen ağzını kapatıyoruz bunu.
Tamam. Bu olur mu ki acaba?
Kapatacak mı? Yok, içine girer o. Küçük.
Hmm.
Bunu o zaman orta boya al.
Sadece bu.
Bunu onun ağzına kapat.
Tamam, orta o küçük boyu o. Bunun bir de büyüğü var. Başka yok.
Tam büyüğü de bunun ağzına kapat.
Altta mesele var. Hep eşyalar içindedir.
O halde sofra bezi varsa bir tane sofra bezi kapat.
Sofra bezi.
iki üç kat yap.
Dur onu.
Evet, e, bu boyutta tepsi bulamadık. Üzerine sofra beziyle kapatacağız.
Şey daha var da. He, orada vardı vardı, dur dur.
Tamam. Evet, en sonunda üzerine bir tepsi bulduk. Getir getir hadi. <laughs>
Dur dur.
Evet, böreğimiz de pişti.
Birlik.
Şöyle tezgahın üzerine koyuyoruz.
Bir türlü ben. Ay konuşuyor.
Şunu şey yapalım.
Tezgahımızın üzerine koyuyoruz.
Diyor domatesi yeni mi atıyorsun?
Evet.
Diyor, diyorum
Şöyle
Diğeri de var.
Musa gel benim aldım diyor zengin bize davet o pazarlık haftası.
göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Nar gibi kızardı. Çok güzel görünüyor.
Ne bileyim.
Ay Mesut yenge.
Bayağı sıcak. Ben hemen bunun alt kısmını da göstermek istiyorum.
Hele ufak ama çok güzel.
Ha?
Oo, çok sıcak.
Bak Roka çok güzeldi.
Çok lezzetli görünüyor.
İnşallah bitmez.
Hemen yemek öncesi bir kahve içelim dedik. Burada da Kocatepe markasının dibek kahvesi var bu şekilde. Kahve makinesinde yaptık ama bazen taşırıyormuş. Şansımıza bugün taşmadı.
Aynen, Türk kahvesini taşırmıyor ama bazen dibek kahvesi çok koyduğun zaman taşırıyor.
Evet.
Bu şu an üç kişilik.
Mis gibi koktu.
Aynen. Önce bir köpüğünü mü koyalım? Şöyle bir köpüğünden alayım biraz.
Allah şimdi anasını
Paylaştırayım.
diyecek bana çöpe Demek bu karı kocalar boşanıyor, böyle boşanıyor. Her gün bir yerden yemek. Ben iki gün daha böyle ortalıktan kaybolayım. <laughs> Ay.
Mesela yenge güldürüyorsun beni.
Ama sen gel bizim bu sebeple inmişsin, ben çocukları ne yaptım? Hı? Görmedim. Ama sanki bir de aramış diyor ki bak ben aramadım ha diyor.
Evet, bu şekilde mis gibi koku yayıldı mutfağın her tarafına. Çok güzel.
Senin kocan demiş ara hele ben ne Yapmış. Allah'ıma varım kimse baba.
Tadı çok güzel.
Maşallah.
Evet, fincanları da şöyle göstermek istiyorum. Çok şirin bunlar.
Şunu da bir yerleştirelim buraya. Bu şekilde.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet, buyurun.
Evet, bu şekilde kahvemi de aldım. Kahveyi çok beğendim. Daha önce hiç Kocatepe markasını kullanmamıştım. Çok lezzetli. Tavsiye ederim. Evet, burada da mantımız pişiyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere.
Evet. Bir beş dakika daha, ondan sonra kapatayım. Yani iki dakika falan. Şimdi ben bu kek kalıbını şey yapıyorum. Bu kek kalıbından da şunu da söyleyeyim.
Evet, hemen burada da
Gerçekten çok memnunum. Çok güzel çıkarıyor. Zaten birazdan da göreceksiniz. Hatta yağlamasam bile yine çıkartıyor. Ben yine de çok az bir yağ koydum. Yani yağsız bir şekilde de yapabilirsiniz hani. Yine tekrardan çıkıyor.
Anne dakika.
Ha.
Şöyle bakın. Göstereyim sizlere. Tamamdır bu.
Bunu nereden almıştın?
Bunu A yüz bir'den almıştım. yüz altmış liraya almıştım A yüz bir'den.
Bakayım. Oo, bayağı ağırmış. Çok güzel bir ürün.
Bayağı ağır, evet.
Bunun hemen alt kısmını da şöyle göstereyim.
Aynen. Hiç yapışmıyor.
Çok güzel bir ürün.
Zaten birazdan çıkartınca da görürsünüz.
Evet. Evet, şimdi kekimizin malzemelerini hazırlıyoruz.
Ee, kek için şey koydum. Malzemelerini iki üç yumurta koydum. Ondan sonra iki yüz milimlik standart bardaklarda şeker koydum. Ve yine, e, şu an standart bardak olmadığı için zaten buradan ölçüyle koyuyorum. iki yüz milim şeker ve yüz milim de sıvı yağ ekliyorum. üç tane dediğim gibi yumurta ekledim. Hemen şimdi, e, bir, bir bardak da süt ekleyeceğim. Yine iki yüz milimlik bir bardak. Siz normal standart bardaklarla da yapabilirsiniz. Ya da ölçü varsa dediğim gibi bu ölçülerle de yapabilirsiniz. Şöyle evet iki yüz milimlik süt de ekliyorum. Bu şekilde. Ben yine
Evet, hemen burada da çayımız demlendi, hazır. Çayın yanına da kek çırpıyoruz. Burada da mantımız pişti.
şimdi mantının altını kapatıyorum çünkü, e, pişti bizim mantımız. E, ve bu suyun içinde kalacak. Niçin suyun içinde kalacak derseniz de, e, ben bunu süzersem birbirine yapışıyor. Böyle, e, bayağı sertleşiyor. Onun için suyun içinde kalması daha iyi. Birazdan böyle kevgirle tabağa alıp, e, üstüne de, e, yoğurt ekleyeceğim ve sonra sosunu yapacağım tabii ki. Onu da zaten inşallah <laughs> yeğenim çeker, sizlere gösteririm.
Evet.
Şimdi biz keke devam edelim.
Keki zaten söylemiştim. Hemen şimdi ununu ekleyeceğim.
Kabartma vanilya falan kullanıyor musun?
Evet, onu şimdi koyacağım. İlk önce biraz un ekliyorum. Ondan sonra şöyle azar azar boşaltıyorum.
Ne kadar un kullanıyorsun?
Yani un e,
Ortalama bir su bardağı mı? Bir buçuk su bardağı kadar mı?
evet, o, o civarlarda işte diyebiliriz. Fazla da böyle katı olmayacak.
Killer yapıyordu.
Evet.
Böyle zaten ben sizlere kıvamını da gösteririm.
Bu koridorda
Şöyle,
Hı.
şöyle çok az, heh, tamamdır.
He, E abla yıkayamam ki ellerim benim yok kızım ellerim.
Siz bir buçuk su bardağı koyabilirsiniz. O standart iki yüz milimlik bardaklardan.
Soğuk mu? He. He. Yo şöyle de yapabilirsiniz.
Şimdi de ben üzümlü kek yapacağım için içine de böyle üzüm ekliyorum.
O sabunu sür, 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 kalsın içinde. Tertemiz. Abi ondan değil.
Bu da böyle bir e, su bardağı.
Bir su bardağı.
Evet, evet bir su bardağı e, şey e, standart bildiğimiz su bardaklarından.
E, sen ben o büyükleri var ya
Evet, bir su bardağı kadar da kuru üzüm ilave ettik.
Aynen. Tamam.
Hangi ürünü kullanıyorsun? Bakabilir miyim?
Şöyle
E, götür
Evet, bu şekilde BİM'in Simbat markasının kuru üzümü.
Bim'in.
he,
Bunlar çok güzel.
he, ikisi de var onun çekip he.
Şimdi şey Doktor Oetker'in şekerli vanilli bir paket.
Evet.
O Rojda dedi ki anne perde bölümünü al,
Ben iki adet kullanıyorum. İkişer adet.
Ee, şöyle bir durum var mesela, takipçilerin de bilsin de çok fazla kullandığın zaman o ürün acı oluyor.
perde bölümü daha iyi temizliyor. He, attım valla tertemiz yapıyor. İh, he,
Yani çok fazla kabartma tozu eklediğiniz zaman acımsı böyle bir tat oluyor.
abla ben yapamam ki ben hasta olurum yani hani küçük perdele bak şöyle küçük olsa tamam diyeceğim ama bunu yapamayız.
O olmaması için sadece bir tane de eklerseniz zaten e, kabarıyor. Hani zaten birazdan da görürsünüz.
Evet arkadaşlar, kekin tadına baktıktan sonra yorumlarımı da sizinle paylaşacağım.
Şöyle.
He, yok yok olmuyor.
Evet.
Olmuyor ben yıkayamam.
Hemen şimdi
O da şey yapıyorum abla içinde bir tane
Ben de bu kıvamda yapıyorum.
aynen.
Çünkü çok un kullandın mı kek
bulaşık deterjanı var ya
Çok ay, ekmek tarzı gibi oluyor böyle.
sertleşiyor. Evet, bu şekilde daha süngerimsi oluyor.
Aynen.
İçine atıyorum abla.
Şimdi böyle boşaltayım.
Rojda dedi ki anne dedi tül bölümüne şey perde bölümüne al daha iyi temizliyor.
Evet.
Daha da attım tertemiz yapıyor. Perde bölümüne kırıştırıyor çok öyle şey yapmıyor. İyice
İnsan yeşil sabun da rendelese içine atsa olur ya.
ya oldu. Evet. Onu atıyorum tertemiz ediyor.
Şu spatulalar gerçekten çok güzel.
E yok doğru söylüyor. Domateslerin bile çamaşırlarını yıkıyordu tertemiz oluyor.
Baya böyle bir sıyırıyor.
Silikon uçlu.
Aynen, silikon uçlu. Bunu da zaten böyle BİM'lerde, A yüz bir'lerde sürekli satılıyor. Bak böyle iyice. Tamamdır.
Katacaktım.
He.
O diğeri de ikiye bölerdim.
He.
Evet, bu şekilde. Şimdi hemen fırına atıyoruz.
Şimdi bunu ne kadar sürede pişireceğiz ve kaç derecede?
Valla şey yapacağım dedim bilmiyorum.
Bu yine yüz seksen derecede şöyle bir yirmi dakika pişer
Evet.
Yani
yani.
Evet. Buradaki fırın mı? Diğer.
Diğer fırın.
Biz tekrar fırına doğru yola çıkıyoruz.
ölmese. Yani yıkayacağım ama biraz pencereleri de sileriz diyor. Cuma, cuma, pazartesi günü yağmur.
Evet, tamam. Altlı üstlü fırında.
yüz seksen derecede bir dakika kadar pişireceğiz.
Aynen. Evet.
Kontrollü bir şekilde.
Ya kek için önceden de ısıtmanıza gerek yok fırını.
Ben de soğuk fırına sürüyorum daha iyi kabarsın diye.
Zaten aynen. Aynen, çünkü sıcak fırına sürerseniz kabarmaz. Söner yani.
Kabarmıyor, hatta aksine çöküyor.
Evet, aynen sönüyor böyle.
Ondan dolayı soğuk fırında pişiriyoruz. Daha güzel kabarıyor.
Evet, altlı üstü tabii ki ısıt.
Evet, burada da annemin kızım için ördüğü atkısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere.
He.
Bu şekilde yumuşacık. Hemen burada da yünümüz var.
Ne taşımış?
Rengini göstermek istiyorum. Bunun rengi çok güzel ve çok şirin.
Ne?
Annemin de ellerine sağlık diyorum.
Güle güle kullansın.
Merve yakma ha.
Teşekkür ederiz. Evet, hemen şimdi cevizli köfteye başlayacağız. Şöyle bulgurumuzu kontrol edelim.
Bu zaten bitirdim bunu.
Evet, bu şekilde bulgurumuz da yumuşadı.
Bu nasıl çok.
İçerisine malzemelerimizi hazırlayacağız.
Kim?
Evet, burada da cevizli köftenin içi için malzeme hazırlıyoruz. dört adet orta boy kuru soğan kullandık. beş altı diş sarımsak. Bu şekilde ince ince doğruyoruz.
Evet. Burası.
Sesim geliyor.
Evet, bu şekilde ince ince doğruyoruz. Burada yarım yemek kaşığı kadar acı süs biberi salçası kullandık. Bir yemek kaşığı kadar da biber salçası tatlı.
Diğer biber salçasını yo marketten alıyoruz.
dört yemek kaşığı kadar da isot kullandık.
Sadece dedi
Biberiniz yok mu?
Burada da baharatlarımız var.
Dur bir dakika.
Peki.
Bir yemek kaşığı kadar pul biber.
Belki sen geçen sene şöyle yaptın.
He?
Yarım yemek kaşığı kadar da yedi türlü baharat kullandık.
Ama sen geldin yine şey yap, ben sana
Bir yemek kaşığı kadar da kişniş kullanıyoruz.
Belki sen
Bu şekilde öğütülmüş.
Şey, sen o...
Pişmiş güzel oluyor.
Nasıl var?
Onu zaten zengin onu tuzla.
Evet, bu şekilde
He.
İki yemek kaşığı.
Aa, bozulmuyor ha Mesut yenge.
iki yemek kaşığı kadar da domates
Ha valla bozulmuyor.
Dolapta.
salçası kullandık.
Dolaptadır ya.
Ee, bu tuzsuz oluyor, diğeri tuzlu. Bu şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Susuz bir şekilde yoğuracağız. Acıktınız mı yavrum?
Evet, çok acıktım.
Biz geçen gün saat üçtü sofrayı topluyorduk değil mi? <laughs>
Vallahi zengin bilmiyordum. Bilseydim sana biraz pul biberi getirirdim.
Yok yemesin.
Yok deme.
Bak öyle oldu ha. Bunlar da böyle kalsın.
Güzel.
Tartıştı.
Hı?
Ne tüj?
Seneye kendimize biraz acı salça da yapsaydık.
E biraz Hı?
Acı salça.
Sana biraz vereyim, seninki var mı?
Yo, ben
Evet arkadaşlar, e, keki fırında unuttuk. Tam yetiştik. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum. Nar gibi kızardı. Pişip pişmediğini kontrol edeceğiz. Hemen bir bıçak yardımıyla.
Şöyle göstereyim.
Evet, bu şekilde kontrol ettik ve daha pişmemiş ama üzeri nar gibi kızarmış.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Biraz daha. Şöyle. Bir on dakikası var sadece. on dakika sonra bakarız tekrardan.
Tamam, inşallah unutmayız.
Aynen.
diyor
Su su.
He?
ki ba, diyor baba.
Ankaba.
Burada da bir kase kadar
Ha,
Yazıktır ha.
cevizimiz var.
iyice gelmiş diyor ki diyor sen sakladın değil mi biberleri kalktın ben hepsini sakladım <laughs> dedim götürür.
<laughs> İyi yaptım valla.
Vallahi dedim götürür mü? Götürür götürür vallahi.
He.
İçerisine ilave ettik.
Vallahi ne bizden jelibon bıraktı götürdü, ne şey bıraktı, bir şey bırakmamış, hepsini götürdü. O gün bize yaptığın cevizi çonda
Cevizle birkaç dakika kadar yoğuracağız.
E biliyorum o şeyi.
Allah var ah bu kadar bir ceviz.
Dur anneciğim dur.
Aha.
Çok. Neyse ya bir gün hava güzel olsun damda yaparız abla.
Çok ceviz. Hı hı.
Bayağı.
İçerisine iki üç yemek kaşığı kadar ketçap, iki üç yemek kaşığı
Hadi zengin.
He.
kadar da nar ekşisi koyuyoruz. Ardından yarım su bardağı kadar zeytinyağı kullanacağız.
He. He. Dur çıktı öyle.
Ve elinde kal. <laughs>
Ne kadar?
Dik dik.
üç yemek kaşığı kadar göz kararı bu
Ay çok hoşuma valla.
Bence bu ev
şekilde.
Nerede?
yapımı yeter.
Evet, bu şekilde yine üç yemek kaşığı kadar göz kararı
He. Abla. Yeter mi?
Üç valla nerede?
ketçap kullanıyoruz.
Ta oldu bence.
Yeter.
Hı.
Hı hı.
Abla şimdi onu koyalım.
Yağı da getir.
Ya getir bakayım.
Yarım su bardağı kadar da zeytinyağı kullanıyoruz.
E, e, zengin, e, bir bardak
Ne yarım?
Bu şekilde.
oldu zengin.
Tamam oldu mu?
Bir bardak oldu zengin, bir bardak oldu.
Ee, tamam yeter yeter. İyi iyi.
Çok kaldı bende.
Yo yo. Bağırsaklarım çalışıyor.
Güzel oldu vallahi.
Bunun bir zararı yok ki bu ya.
Yok. Bizimki beş kilo olur.
Eee.
Hmm.
Pahalanmış.
Evet, bu şekilde
Ben bir çeke bakayım.
Az zengin.
tadına bakacağız.
Heh.
Kıvamı çok güzel.
Yiyin yiyin.
Lezzeti de çok güzel.
Hmm.
Ellerine sağlık.
Hmm.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Eline sağlık.
Tadına bakacaksın zengin. Afiyet olsun.
Lokum gibi.
Evet şu yoldan bakın Rozan'ın kayınbabası falan buralarda değil mi?
Ben size aç.
Millet kapatacak mı?
Cevizli köftemiz hazır. Evet arkadaşlar, balkonla mutfak arasında mekik dokuyoruz bu şekilde.
Daha olmadı. Biraz daha olması lazım. Biraz böyle iç kısmı pişmemiş. Şu iç ortası biraz daha yeterli. Şöyle bir beş dakika.
Tamam. Evet, biz şimdi hemen masayı hazırlayacağız.
Aynen. Bunu ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, tenceremizin üzerine servis tabağımızı kapattık.
Bunu da yıkıyor değil mi?
Şimdi halam bunu ters çevirecek.
O kadar güzel marullar vardı Kudeyme.
Tamam, inşallah olur.
İşte sen gittin bunu getirdin.
Evet.
Zengin marulun hepsini yıkamıyorum ha.
Bakalım.
Ne ne
Burası şeyden, ocaktan dolayı bu şekilde bak. Oradaki ocağımız ne böyle yapıyor şimdi?
Bakalım.
Bir uyu ocağı.
Hmm, bayağı kötü yakmış tencereyi. Elif'in ürünü çok güzel. Evet.
Bakalım. Her dibinde hiç kalmamış.
Çok güzel görünüyor. Eline sağlık.
Bunların şeyi nerede?
Ha.
Ma yetmez mi bu marullar?
Bu şekilde göstermek istiyorum.
Akşam da yiyorlar mı?
Lezzeti çok güzel.
He?
Görüntüsü de çok güzel.
Gerçi zaten marul var mesela, siz koyun koyun. Marul zaten vardır vardır.
Var.
Bir kayıklıya koyacağız.
Ben şöyle nemli bir bezle hemen masanın üzerini siliyorum.
Hasan şey biraz sirkeye koysaydın.
Bu şekilde iyice sildim.
Ha, koyalım bunu.
Getir, ben de getirdim.
Sarmamızı şöyle ortaya alalım. Hemen burada da mantımız var.
Bunlar ne hava soğuk.
Oraya da koyalım. Mantıklı sarmaya bak.
Tam bir kenarda dursun, herkes servis tabağına doldursun.
Tamam işte böyle böyle dur. Sarmayı da oraya koyalım istersen. Ha, şeyi oraya da koyalım. Tamamdır.
Ya adam burayı güzel yapmamış.
Şimdi ben bir şey de varmış. Bunu Serkan bunu.
Evet, bu şekilde de göstermek istiyorum.
Biraz tozlanmış.
Evet.
Şey yapayım. Bir bez adetten. Pijamam bitireceğim bu ki.
Getir börekleri de ben dizeyim.
Başla. Aa, şu şeyin şeyini yapacağım.
Komşunun komşunun nerede?
Bir her komşuya dur bir tane koyalım da gelelim ona.
Tamam, koy koy.
Dur açacağım. Komşu tabağına koyalım.
Komşu komşu.
Bir tane ondan değil mi? Ondan sonra şimdi ya.
Millet yine alışmış abla, bak bunları ta taştan yapıyor ha.
Biraz bunlara bakar mısın?
Bu taşlar çok sağlam oluyor.
Şöyle. Yeterdir
Hmm.
Sence bu eski tezgah mı yeni mi? Bak adam şeyden yapmıştı ne güzel ha, taştan temiz oluyor. Güzel oluyor bu taş.
Bu şekilde,
Vallahi ben silemiyorum ha.
Neyi?
Birazcık böyle silip düştü dedim, sonra da silemiyorum mesela rengi.
bu şekilde, bu şekilde masaya aldım.
Nane
He?
yeter.
Yok var
Bir kırağa çünkü
O kenarı boştur.
Tamam.
yok parmağım mesela rengi.
Tamam.
Ha, tamam o zaman. Pardon.
Biraz yumuşak olmuyor ya.
Komşunun da tabağı vardı.
Evet aynen.
Onu da hazırlayıp komşuya göndereceğiz bu şekilde.
Tamam mı böyle?
Bence yeterli.
Sence?
Burada da mantı için sos hazırlayacağız.
Böyle içine katmıyor.
Ha.
Sen biber salçasıyla mı yapıyorsun?
Hey, biber salçasıyla yapıyorum, daha güzel.
Ben sadece pul biberinden yapıyorum.
Yo, biber salçası biraz bu da fazla geldi sanki bu. Biber de koyabiliriz biraz.
Bir mi iki mi?
Bir bir yeter, yeter çok.
Güzel mi?
Evet, bu şekilde halam e, sosunu biber salçasıyla hazırlıyor.
Herhalde.
Ben e, pul biberi kullanıyorum sosumu
Evde
Zengin dedi çekeceğim.
hazırlarken.
Abi evde ne bakacaksın?
İçerisine de sıvı yağ kullanıyoruz.
Ma onu da oraya katacaksınız.
Bu da var.
Ben yememiş.
Servis kaşığı.
Valla bence elim de temiz abi
Evet, tamam.
Heh, şöyle.
Ha, içine koy şey olmaz. Ha.
Tamam. Tam yeterli bu.
Bir tatlı kaşığı kadar pul biberi kullandık.
Aynen.
Hmm.
Günah günah.
Sen yaptığın
Ben ona anlamadım.
Çok az da bir nane kullanacağız.
He, aynen.
Bitti bitti ben diyorum, bitti bitti sen kendine.
Bir tatlı kaşığı kadar da nane kullandık içerisine.
Aynen.
Şöyle göstermek istiyorum. Rengi çok güzel. Mis gibi kokular yayıldı.
Evet.
Ellerine sağlık.
Tamam. Tadı da güzel. Afiyet olsun.
Evet, bu şekilde gezdiriyoruz mantımızın üzerine.
Hı, evet, bu kadar.
Evet, ellerine sağlık. Afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun. Evet, hadi bakalım.
Doydun mu bebeğim?
Gel beraber.
Tamam.
Heh.
Evet, masamızın da son halini göstermek istiyorum sizlere bu
Sen
Fatih misin kesme?
şekilde. Evet arkadaşlar, kekimizin son halini göstermek istiyorum.
Mami nerede?
Biz kekimizi fırında unuttuk ve kekimiz yandı bu şekilde.
bari kalıptan çıktığını görsünler.
<laughs>
Oo.
Aa.
Bakalım.
Evet. Kalıbı görebilir miyim? Bu şekilde hiç yapışmadı.
Hiç yapışmıyor.
Evet.
Ama tabii ki kekle kek.
Çok güzel.
Tekrardan bir tane çırpayım mı?
Hayır hayır, hiç gerek yok.
Allah Allah.
Yok Allah zengin gideceğiz.
Hiç gerek yok.
Yok biz gideceğiz anne. Yok vallahi
Hemen yaparım ya.
Yok hanım Allah
yok Kur'an'la
Evet, bu
için.
biz gideceğiz. Bırak.
şekilde kemik gibi ama keşke söyleseydin. Ben fırını kapattığını sandım. Ondan dolayı sağlık olsun.
Hayır, nasıl unutmuş?
İstiyorum.
Anneciğim bu yenilmez
Yok oğlum
İçine bir baksana
ki.
yemez ki.
nasıl rengi nasıl acaba?
Ben de yemek istiyorum.
Hayır hayır.
İçinde biraz kurtarabilirsiniz.
Ay. Ay yok vallahi hiç kurtaramaz.
Yok yok.
Kekimiz karamelli kek oldu.
Kurtarabilirsin.
Ben vallahi yerim.
Hayır bebeğim, bu yenilmez artık.
Hmm, içi çok güzel.
Gerçek.
Sıyır ve yesinler.
Gerçek.
Yo içi güzel mi?
Aynen çay orada, aynen çay orada.
Yo vallahi içi güzel mi manyak?
Hmm.
Eylül biraz ona vereyim.
Harcı da çok güzel olmuş ha Mesut yenge.
Oo.
Evet, tadına bakalım. <laughs>
Hmm.
Abla yemin
O çok sıcak.
Tamam yok, geç gel.
ederim içi güzel. Yo yo.
Sana bir tadına bak bir.
Evet.
Yo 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 git.
Keşke yanmasaymış.
Çıtır parçaları
Gerçekten çok lezzetli.
Ee, çok güzel olmuş Mesut yenge.
istiyorum.
Ben sen fırını kapattın sandım.
Çıtır parçaları.
Eylül, Eymen'e ver biraz.
Çıtır parçadan mı?
Esat biraz çıkarsana Servet.
Oğlum çıtır parça yenmez mi?
Çıkar bari biraz.
Yemiyor
O yenmez oğlum,
Tamam.
o ya ay yemiyor.
o acı acı.
Ay ben koparamıyorum.
Ay ama tadı ne güzel
Sen çay
Tamam götür oraya götür
olmuş Mesut
çay.
oraya götür
Nine.
yenge.
oraya çok güzel ha.
Tamam, ben şimdi üstünü sıyırayım.
Çay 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 çay.
Yapma yapma bak çay var.
İçini kurtarabildiğimiz kadar çocuklara verelim.
Al ha, al. Evet evet al.
Aynen o şekilde yapalım.
Ay ay.
O diğerini de yok et.
Bol kakao kek.
Şey olmuştu.
Ha, senin bu kek kalıpların çok güzel ha.
Aynen. Çok güzel. Mesela bak ya bak yanmaz.
Hiç yakışmıyor.
Nereye gidiyor bana nerede?
Yo ben, ben önce benim
Ne anlamı?
Evet arkadaşlar, yanan kekin içinden çıkan keklerimiz, bir tabak dolusu kek çıktı.
yanımdaydı bu son.
Hemen bu şekilde de mutfağın son halini göstermek istiyorum.
He?
Evet, bu şekilde bulaşıkları da makineye dizdik.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Baksana ZENGİN her şey için teşekkür ederiz.
Elde yıkanacak olan bulaşıklar da burada. Biz bunları yıkamadık.
Hakkını helal et.
Vallahi.
Allah sana
Lao.
Bak bir şey yemediniz
zahmet verdik,
Sana zahmet verdik sana.
ki bir şey yap.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Vallahi biz de teşekkür ederiz.
Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ettik.
Afiyet olsun.
Gidince mama.
Evet arkadaşlar, yine bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir vlog olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Valla bu da iyidir ha. Hem ye hem eve götür.
Herkese çok teşekkür ederim.
Dedim bu da iyidir ha. Hem ye.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şey,